İnsana ait bir hücrede hücre solunumunda bazı ürünler oluşur. Aşağıdakilerden hangisi bu ürünlerden biri değildir? İnsanlarda hücre solunumu oksijenli solunumdur. Dolayısıyla cevabımız laktik asit olacak. Oksijenli solunumda ATP üretilir. Amino asitler kullanıldı ise amonyak oluşur, su oluşur, karbondioksit de oluşur. Dişilerde görülen döngülerde görev alan iki hormonun değişimi grafikte verilmiştir. Arkadaşlar şurada kırmızı ile gördüğümüz hormon östrojen hormonu. Progesteron ise Z evresinde artış gösteriyor. Yani yeşil olarak görülen progesteron B evresi, folikül fazı, Z ise luteal faz. Buna göre aşağıda verilen bilgilerin hangisi yanlıştır? B evresinde folikül büyümektedir. Folikül, folikül fazında büyümesine devam ediyor. Z evresinde uterus döngüsünün salgılama fazı gerçekleşir. Arkadaşlar luteal fazda östrojen ve progesteron salgısı devam ettiği için uterus döngüsünde endometrium tabakası kalınlaşmaya devam ediyor ve bu yüzden de o kalınlaşma sürecine ise salgılama fazı denilmektedir. Yani B de doğru. Z evresinde ikincil oosit metafaz 2 evresinde kalır. Z evresi gerçekleşirken fallopi tüpüne geçen ikincil oosit spermi metafaz 2 evresinde bekler. B evresinde uterus döngüsünün menstruasyon ve yenilenme fazı gerçekleşir. Folikül faz ile menstruasyon evresi aynı anda başlar. Menstruasyonun tamamlanmasının hemen ardından yenilenme fazı başlar. Bu yüzden folikül faza karşılık menstruasyon ve yenilenme fazı uterus döngüsünde görülmektedir. B evresi sonunda oosit mayoz 2 evresini tamamlayarak fallopi tüpüne geçer. Bu yanlış. B evresi sonunda yani ovülasyonda tamamlanan mayoz 2 değildir. Tamamlanan mayoz 1'dir. Cevap Edirne. Sindirim sisteminin çalışmasını düzenleyen 3 hormondan T hormonu midenin salgı yapmasını uyarır. Bu da gastrin hormonu olduğunu bize gösterir. Pankreasın bazik sıvı salgılamasını uyaran F hormonu ise sekretin hormonudur. L hormonu safra kesesinden safra salınmasını uyarır. Bu hormonumuz ise kolesistokinon hormonudur.
Buna göre TFL hormonlarının diğer görevleriyle ilgili verilen hangi bilgi doğrudur? T hormonu 12 parmak bağırsağından salgılanır ve mide hareketlerini hızlandırır demiş. Oysa gastrin hormonunu salgılayan midedir. O yüzden A seçeneğimiz yanlış. F hormonu pankreastan sindirim enzimlerinin salınmasını uyarır. Sekretin pankreastan bazik sıvı salınmasını uyarır. Sindirim enzimlerinin salınmasını uyaran kolesistokinondur. L hormonu safra kesesindeki sıvının Wirsung kanalıyla 12 parmak bağırsağına dökülmesini sağlar. L hormonu safra kesesini uyarır, safra salınır ama geçtiği kanal Wirsung kanalı değil, koledok kanalıdır. Bu yüzden C'de yanlış. TFL hormonları aynı organdan salınır ve sindirim sisteminin çalışmasını düzenler. Sekretin ve kolesistokinon bunlar 12 parmak bağırsağından salgılanmaktadır. Gastrin ise mideden salgılanacağı için D seçeneğimiz de yanlış. F ve L hormonları ile mide hareketleri yavaşlatılır, mide salgıları azaltılır. F hormonu sekretin, L hormonu kolesistokinon olup bunlar enterogastrin denilen bir etkiye neden olur. Enterogastrin etkisi ile mide uyarılarak mide hareketleri yavaşlatılır. Midenin gastrin salgısını kesmesi uyarılır. Bu yüzden E seçeneğimiz doğru. Olgun alyuvar hücrelerinden aşağıdakilerin hangisi görülmez? Alyuvar hücreleri enerji üretebilmek için glikoliz reaksiyonlarını kullanır. Bu yüzden de glikozu da kullanacak. Dolayısıyla da substrat düzeyinde fosforilasyonla ATP üretmiş olacak. NAD'ın yükseltgenmesi görülür mü? Tabii ki görülür. Çünkü laktik asit fermentasyonu yapacak alyuvarlar piruvik asitten laktik asit oluşacak ve bu esnada glikolizle indirgenmiş olan NADH burada proton ve elektronları bırakarak yükseltgenecek. C seçeneğimiz de doğru. Piruvik asit indirgenmesi, NAD molekülleri proton ve elektronları kime veriyor? Piruvik asite veriyor. Dolayısıyla piruvik asit proton ve elektron alarak indirgenmiş oluyor. Asetil koenzim A oluşumu oksijenli solunumda görülüyor insan hücrelerinde. Bu yüzden al yuvarlarda mitokondri olmadığı için asetil koenzim A da oluşmayacaktır. İnsanın ağzından anüsüne kadar uzanan sindirim boşluğunda aşağıdakilerden hangisine rastlanmaz? Sindirim boşluğunda gastrine rastlanmaz. Çünkü gastrin bir hormondur. Kana verilmektedir. Pepsin midede, amilaz ağız ve ince bağırsakta, dekstrinaz ince bağırsakta, tripsin ise ince bağırsakta rastladığımız maddeler. Uç kısımları kesilmiş 3 koleoptile öksin emdirilmiş agar blokları yerleştirilmiştir. Bir süre sonra yönelme durumları aşağıdaki gibi olmuştur. Buna göre agar blokların koleoptillere yerleştirilme durumu hangi seçenekteki gibidir demiş. Bir yönelme var.
Agar bloklarına öksin emdirilmiş. Birinci koleoptilimiz sola doğru yönelmiş. O zaman sola doğru yöneldiğine göre şu bölgede öksinin daha fazla olması gerekiyor. Çünkü öksinin çok olduğu yer daha fazla uzayacak. O halde agar bloğunu şu şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Buraya geldiğimiz zaman bir boyuna uzama olduğunu görüyoruz. Bu taraftan ışık geliyor. Öksin ışığı sevmez arkadaşlar. O yüzden şöyle bir homojen dağılımın olması gerekiyor ki her iki bölgede eşit olarak uzayabilsin, eşit olarak büyüyebilsin. O halde agar bloğunu yine şu şekilde koymam gerekiyor ki buradan aksın ama ışığın geldiği yönden de kaçsın, homojen bir dağılım olsun. Üçüncüsü ise sağa doğru yöneldiğine göre o zaman şu bölgenin daha fazla uzaması gerekiyor. Benim agarı buraya koymam gerekiyor ki şu şekilde öksin bu tarafta daha yoğun olabilsin. Evet, bunu gösteren seçenek de B seçeneği olmuş oluyor. İnsan vücudunda bulunan 3 farklı kas çeşidi şekilde gösterilmiştir. Arkadaşlar T kalp kasını gösteriyor. Çünkü burada dallanan silindirik, burası tam bir silindirik, silindirik olanlar iskelet kasları. Burada ise I şeklinde, mekik şeklinde bir şekil var. Bu da düz kasları bize gösteriyor. Buna göre T ve F kaslarında aktin miyozin iplikleri bantlaşma yapmıştır. Kalp kasında da ve iskelet kaslarında miyofibriller bantlaşma yapar. A seçeneğimiz doğru. L kasına diğerlerinden daha az kan damarı gider. Doğru, çünkü L kası yavaş kasılır, yavaş gevşer. Metabolizması diğerlerine göre biraz daha yavaştır. T kası vücutta yalnız bir organda bulunur. O da kalpte bulunur. Bu da doğru. F kası yalnız kemiklerin etrafında bulunur ve hareketi sağlar. Bu yanlış. Diyafram kasımız var, soluk alışverişi yapmamızı sağlayan, kemiklerin etrafında bulunmayabilir. Kemiklerin hareketini sağlamayabilir. Yalnız F kasında tendonlara rastlanır. Çünkü tendonlar hareketini sağlayan bağ dokudan oluşmuş olan yapılardır. Bu seçeneğimiz de bizim doğru. Çevresel sinir sisteminde aşağıdakilerden hangisine rastlanmaz? Schwann hücreleri bir glia hücreleri olup çevresel sinir sisteminde bulunuyor. Dendrit ve akson zaten çevresel sinir sistemimizde nöronlar var. Nöronların da dendritleri ve aksonları olabiliyor. Ara nöron merkezi sinir sisteminde bulunur. Yani beyin ve omurilikte bulunur. Çevresel sinir sisteminde bulunmaz. Bu yüzden de cevabımız C seçeneğidir. Tek yıllık karasal otsu bir bitkinin kök ve gövde enine kesiti incelenirse hangileri ortak görülür? Emici tüyler köklerde bulunur. Kütikula otsu gövdenin epidermisin üzerinde yer alır. Flem ve ksilem hem kökte hem de gövdede yer alan iletim borularıdır.
Özümleme parankiması kök toprağın altında, çünkü karasal bir bitki diyor. Bu yüzden de ışık alamayacağı için özümleme parankiması yoktur. Gövdede bulunabilir. Bu yüzden de cevabımız yalnız 3 olacak. Aşağıdaki hangi organa giren kan iki farklı kılcal ağından geçerek aynı organın toplar damarı üzerinden kalbe gelir? Arkadaşlar bu böbrek olacak çünkü önce glomerulus kılcallarına bu kan gidiyor. Sonra ise böbrek kılcallarına bu kan gidiyor. Sonra ise böbrek toplar damarı üzerinden kalbe ulaşıyor. Normal azotlu bir DNA molekülü ağır azotlu ortamda bir kez, daha sonra ise normal azotlu ortamda iki kez kendini eşlemektedir. Buna göre bir soru sormuş. Arkadaşlar birinci eşlememizde 2 üzeri 1'den toplamda 2 DNA olur ve her DNA'nın ise 4 tane ipliği olacaktır. Pardon. 2 DNA'da ise 4 tane iplik olacaktır. Bu 4 iplikten ana DNA'nın 2 tane normal ipliği var. Yani 2 ipliğimiz azot 14'lü, geriye kalan 2 ipliğimiz ise azot 15'li olacak. Daha sonraki eşlenmeye geldiğimiz zaman azot 15'lilerle azot 14'lüler melezi meydana getirecek. Bizim 2 tane ağır azotlu ipliğimiz olduğuna göre o halde 2 adet melez DNA olacaktır. Bu yüzden birinci seçeneğimiz doğru. Toplamda 3 kez kendini eşlemiş. 2 üzeri 3'ten 8 tane DNA olur. 8 DNA'nın ikisi melezdir. Geriye 6 DNA kalır. 6 DNA en son hangi ortamda eşlenmişse o azotları taşır. En son normal azotlu ortamda eşlediğimiz için normal azotlu DNA olur. Normal azotlu bir DNA'ya rastlanmaz demiş. Hayır, 6 tane DNA'm var. Bu yanlış. 8 ağır azotlu DNA olur demiş. Burada ağır azotlu bir DNA'ya da zaten rastlamıyoruz. 6 tane normal azotlu DNA var. 2 tane de melez DNA'mız var. Bu yüzden de cevabımız yalnız 1. Yaş ilerledikçe işitme kaybının yaşanma nedeni hangileri olabilir? İşitme mekanoreseptörlerdeki tüylerin çatı zara sürtünmesiyle gerçekleşmektedir. Eğer bu tüy miktarı azalırsa oluşturulacak olan impuls da azalır ve işitme de azalmış olur. Yani cevabımızın yalnız 1 olması gerekir. Çekiç, örs, üzengi kemiklerin aşınmasıyla olayın bir alakası yok. Tulumcuk ve kesecik zaten denge ile ilgili bir yapı, işitme ile hiç ilgisi yok. Cevap Adana. Santral dogma merkezi kabul, DNA'daki yönergelerin işlevsel bir ürüne çevrilmesini sağlayan sürece ilişkin yapılmış bir kabuldür. Buna göre aşağıdakilerden hangisi santral dogmada yer almaz? Santral dogmada DNA mRNA'ya mesajı aktarır.
Ve bu RNA ribozomda okunarak proteine çevrilir. O zaman DNA'dan mesaj RNA görülür. Mesaj RNA molekülü ribozomlarda okunur ve belirli bir şifre düzenine göre ribozomlar amino asitleri peptit bağlarıyla özel bir sıraya göre bağlar. Ama RNA'dan DNA sentezi görülmez santral dogmada ve bilgi akışı DNA'dan proteine doğrudur. Yani tek yönlüdür. Bu yüzden cevap Denizli olacak.